Sevgili mesai arkadaşlarımız, saygıdeğer kamu, kamuoyu. Yakın coğrafyamızda süregelen savaşlarda masum insanların katledildiği, terörle mücadelede verdiğimiz şehitlerin haberleriyle millet olarak yüreğimizin dağlandığı, zor ve acı dolu bir süreçten geçerken ne yazık ki kamu çalışanlarımıza yönelik şiddet haberleriyle de her gün sarsılıyoruz. Daha üç gün önce Rize P T T Başmüdürlüğü'ne bağlı Rize Dağıtım Müdürlüğümüze gelen ve usulsüz bir işlem yapılmasını talep eden şahıs, talebinin karşılanmadığı gerekçesiyle çok kıymetli mesai arkadaşlarımız Selim Okumuş ve Ömer Beyazıt'ı şehit etmiştir. Yaşanan bu vahim olay hepimizin yüreğini derinden yaralamış ve kamu çalışanlarına yönelik şiddet sorununu bir kez daha gün yüzüne çıkarmıştır. Öncelikle bu hain saldırıda hayatını kaybeden kıymetli arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine, P T T camiasına ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Bu insanlık dışı ve kabul edilemez saldırıyı en güçlü şekilde kınıyoruz. Masum insanlara yönelik bu tür kalleşçe eylemler son bulmadıkça sadece P T T çalışanları değil, tüm toplum derinden yaralanacaktır. Birlik Haber-Sen olarak bu sürecin yakın takipçisi olacağımızı ve gereken tüm desteği sunacağımızı belirtiyoruz. Bu elim olay sadece P T T camiasının değil, bütün bir toplumun kanayan yarasıdır. Kamu hizmetine yönelik her türlü saldırı, vatandaşın yaşam hakkına ve hizmet hakkına saldırıdır. Kamu çalışanları görevlerini yerine getirirken can güvenliklerinden endişe duymak zorunda bırakılmamalıdır. Toplu sözleşme masasından kurum idare kurulu toplantılarına, kamu personel danışma kurulu toplantıları başta olmak üzere her platformda dile getirdiğimiz, sadece kınama mesajları yayınlayarak veya tekil güvenlik tedbirleriyle çözülemeyeceğini ifade ettiğimiz sorunların kök nedenlerine inilerek şu önlemler mutlaka hayata geçirilmelidir. P T T şubelerinde en az iki personelle çalışacak şekilde personel istihdamı yapılmalıdır. Tüm iş yerleri, iş yerlerinde güvenlik görevlisi bulundurmak zorunlu hale getirilmelidir. Kamu çalışanlarına yapılan şiddet olayları katalog suçlar kapsamına alınarak en ağır cezaların verilmesi sağlanmalıdır. Vatandaşın bilinçlendirilmesi için şiddetle ilgili kamu spotları yaygınlaştırılmalıdır. Ruhsatsız silah edinme ile ilgili caydırıcı cezaları devreye sokulmalıdır. Birlik Haber-Sen olarak şiddet mağdur meslektaşlarımızın hakkını savunmaya, hukuki süreçlerin yakın takipçisi olmaya, gerekli düzenlemelerin yapılmasına, suçluların en ağır şekilde cezalandırılmasına ilişkin tüm girişimlerde bulunacak, tek bir can daha yanmasın, tek bir yuva daha yıkılmasın diye haklı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Toplum olarak şiddetin her türlüsünü lanetlemeli, birlik ve dayanışma içinde bu sorunla mücadele etmeliyiz. Kamu çalışanlarımıza yönelik şiddet eylemlerinin bir daha asla yaşanmaması için elimizden geleni yapacağız. Bu vesileyle hayatını kaybeden arkadaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve metanet diliyoruz. Aziz milletimizin başı sağ olsun.